Üniversite öğrencisi Özgecan Aslan eve dönmek için bir minibüse bindi ama ondan bir daha haber alınamadı. Ailesi 3 gündür her yerde onu arıyordu. 20 yaşındaki genç kızdan acı haber bu sabah geldi. Özgecan'ın öldürüldükten sonra yakılan bedeni bir derede bulundu.
Kapat kızım bacaklarını, ne kadar ayıp değil mi? Sözde kadın erkek eşit, bebekken çekip mi? Hadi oğlum amcalarına göster pipini deyip sapık büyüttünüz böyle binlercesini. Kadınlara uzanan kirli tüm eller kırılsın, aksini düşünen herkes için yerler yarılsın da anlasınlar masumları ittikleri yeri. Derin ve dipsiz kuyular olsun pisliklerin yeri. Kadın anan, kadın bacın, kadın sol yanın, kadındır nikahlı karın, biricik kızın. Saat 3'te saat 5'te demeyin sakın ulan, vicdanları yok mu buna destek olanların?
Elinde şişle parkta dolaşan bir cani zavallı bir köpeği delik deşik etti. Sitede sokak hayvanı görmek istemeyen bir cani iddiaya göre kediler, köpekler ölsün diye mamalarının üzerine çamaşır suyu tezgah.
First I down my back and get it, like breathe or whatever. Here we go.